Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir kasa açma videosuyla karşınızdayız. Bugün sizlerle CSGOCases sitesindeyiz. Öncelikle şuraya geldiğiniz zaman promosyon koduna sirius1 yazarsanız hem bedava bakiye almış olursunuz. 0.77 cent bedavadan hesabınıza geçmiş olacaktır. Oradan gelip buradan kasa açabilirsiniz bedavadan. O itemi de kendi hesabınızda, Steam hesabınızda çekebilirsiniz. Bu bedava zaten. Ve geldiniz, para yükleyeceksiniz. Örnek veriyorum. 10 dolar yükleyeceksiniz. Benim promosyon kodunu yazdığınız zaman %10 olarak bedava alabilirsiniz. Yani 100 dolar yüklediniz, 110 dolar olarak hesabınıza eklenecektir. Ve şurada benim açtığım bir kasa var. 17 dolar maliyetinde, biraz fazla ama daha düşük de bir kasa yapacağız. Burada tabii şansları biraz daha fazla yaptım. O yüzden dolayı 17 dolar yapıyor. Şurada mesela P90 Asimov ya da şunların şansı biraz daha yüksek. Normalde bunlar %0.01 vesaire. Zaten bu kasayı da açacağız. Bakalım bu kasa, benim yaptığım kasa güzel mi ona bakacağız. Şimdi sizlerle birlikte kasa açılımı yapalım. Yanımda kardeşim var. Ondan da birkaç tane kasa isteyeceğim. İlk başta cover kasasıyla 5 tane açmaya başlıyorum. Bakalım bize ne kadar. Şu AWP verseydi var ya, çok pahalıydı ya. Evet, galiba battık. 20 dolar aldık. 31. Aa, fazla bir şey yok. Devam ediyoruz. Bakalım buradan güzel bir şey alabilecek miyiz? 33. Tamam, parasını verdi. Devam ediyoruz. Tabii bu 7000 dolar var. Bunu birkaç tane videoya böleceğiz. Bilginiz olsun. Buradan güzel bir şey alana kadar buradan çıkmayacağım arkadaşlar. Onu da sonradan yükseltmeye gideceğiz. Oo, çok güzel geldi bu arada. Aynen 600 dolar. Of of of. 30 dolara 600 dolar aldık. Şunları sat abi. Şunları sat. Bu AWP kalsın. Çok güzel. Şimdi buradan çıkıyoruz. Buradan aldık. Bak, o kasadan aldıysanız o kasadan çıkıyorsunuz. Yoksa batarsınız. Büyük ihtimalle öyle oluyor genelde. Şimdi fake kasası var burada. Buraya girmeyeceğiz. Bu arada ücretsiz kasalar da var. Mesela burada diyor ki Steam kullanıcı adınız var ya. Steam adınızı şu cs.pro yazarsanız isminizi Ve CSGO'da yani CS2'de 2 saat aktif olduktan sonra bu kasayı açabiliyorsunuz. Bedava olan bir kasa arkadaşlar. 2 tane kasa var ondan. Şu da aynı şekilde şunu logosunu yaparsanız kendi avatarınıza bunu, bu ikisini de açabilirsiniz. Ücretsiz kasadır. Bilginiz olsun. Bedava yani. Şimdi bıçak kasasına gelelim arkadaşlar. Şöyle beşli açacağım. 874 dolarlık güzel itemler bekliyorum. Yapıştırdık. Bakalım güzel bir şey verecek mi? Of be, kaçtı. Oo lan buraya gel bari. Allah, çöp verdi vallahi. 751 mi? 751 de biz kaç açtık? 800 bir şey açtık değil mi? Bu bıçakları ya şunları satalım. Tamam mı? Şunları sat. Sat abi. 870'i açtık. Fazla bir zararımız yok. 100 dolarlık bir zararımız var. Şuradan tekli bir tane açacağım. Belki güzel kelebek vesaire bir şey çıkarsa 10 numara olacak. Aa, oraya gel be. Buraya gel bari ya. Neyse. Aa yine ooo çok güzel. 100 dolar kar. 10 numara. Tamam, bunu da aldık. 174 dolara. Bu da güzelmiş bu arada. Şimdi geldik. Düşük kasalar açalım. Mesela açalım. Hangi kasayı açalım? Örnek veriyorum. Bu ne, nasılmış? Bakalım. Şundan bir 5 tane açalım. Düşük bir kasa açtık. Çok kasa çok bıçak gidiyor ama zaten onların şansı çok düşük. Yine aynı paramızı aldık. Sıkıntı yok. Yani batırmıyor kasalar gerçekten güzel. Of, şurada dur be. An az. Neyse, sıkıntı yok. Ama yine batırmıyor ha. Yine artıya geçiyor yani. Hiç sıkıntı yapmıyor. Bakalım. O of lan gitme anasını ya. Yani şimdi kardeşime söyleyeceğim. O hangi kasayı istiyorsa onu açacağım. Hangi kasayı açayım?
TNT istiyorum oldu.
TNT. En alttaki o zaman. Şurada 50 dolarlık. Tamam, bir 5 tane yapıştırıyorum. 250 dolar verdik. Hadi bakalım. Buradan bir karambit ya da talon alırsak var ya. Oo, yok, alamadık. Ama bakalım. 232 dolar güzel. Biraz sıkıntı yok. Bir tane daha açalım, o zaman şans verelim buraya. Hadi oğlum bir bıçak falan bir yok vermedi. Bakalım bu sefer ne kadar alacağız. 187. Burada batırdık. Bir beşli daha yapıştıracağım ki yüksek bir şey bence verecek bu sefer. Aa, başını verdi. Evet, başını aldık. Oo, bunlar pahalı olabilir mi? Yok. Tamam, bu kasayı fazla zorlamamak gerekiyor. O kasadan battık. Şimdi geldik. Nasıl bir kasaymış bu? AWP bunu da güzel. Şundan bir beşli açalım. Sıkıntı yok. Açalım. 15 dolar verdik. 15 dolara ne alacağız? Leş aldık. Aynen.
14 dolar mı? Lan onlar nasıl 14 dolara yapıyor? Çok saçma ya. Tamam, sıkıntı yok. Devam ediyoruz. Kasalar batırmıyor bu arada ha. 10 dolar. Tamam. Bir beşli daha açtık. Birazdan yükseltmeye falan gideceğiz. Sizlere onu da göstermek istiyorum. Tamam. Bunda fazla zorlamaya gerek yok arkadaşlar. Kendi kasamızı deneyelim. Bakalım şurada kullanıcı kasaları var. Yeni dediğiniz zaman zaten şurada benimki var. 17 dolar olan. Şuradan beşli açacağım. Bakalım biz güzel bir kasa yapmış mıyız, yapmamış mıyız? Eğer ki güzel değilse yeni bir tane kasa yapacağım ki. Ne? Bıçak geldi oğlum. Bak. Bıçak var. Of. Çok fena oldu. Bak kendi kasamızdan bıçak çıkardık. 10 numara. Muazzam. 243 dolar. Bir de %1 şansı var zaten. Tabi diğerlerine göre biraz daha yüksek şansı var. Bakalım devam ediyoruz. Bir beşli daha yapıştırdık. 84 dolara bu sefer gelmedi. Ama şu bakalım. 7 dolar çok battık ya. Oh, çok aşırı derece battık. Tabii geçen bıçak aldık ya, o yüzden büyük ihtimalle böyle yaptı. Şunlar bir şey verecek mi? Karakter vesaire falan. 20 dolar. Evet, fazla zorlamamak gerekiyor. Bıçağımızı almıştık zaten. Niye daha zorluyoruz anlamadım. Hop, şuraya geldi. Tamam ya, bunu açmaya gerek yok fazla. Kendi kasamız ama bir kere bıçağı verdi. Bıçak verince zaten zarara uğratacak, bunu biliyoruz. Şimdi burada baktığımız zaman şöyle ne kadar almışız? 780 burası, 1300 de bura, 6000 de bura. Güzel. Tamam, katlamışız. Ya da katlamamışız lan galiba. Yok, katlamışız. Tamam, çok güzel katlamışız. Şimdi geldik. Şöyle operasyon kasasından 5'li yapıştırıyorum. 50 dolar verdim. Bakalım burada tabii Fire Serpent da var. Fire Serpent çıkarsa 10 numara olur. Ta çok berbat geldi. 40 dolar mı? Sen ne diyorsun ya? Onlar çöp itemler bile bazen çok pahalı oluyor. Ne? Of. Lan kaçtı. Lan. Gelmedi maalesef. Ulan yine 40 dolar verdi ha. Zarar yok. Yani bir 7 dolar falan zarar var da. Fazla zarara girmiyor. Ha, bu sefer battık ama. Bu sefer batış. Yine 46 dolar verdi oğlum. Bu ne? <laughs> Zarar yapmıyor bu kasa. Güzel kasa ama bir şey de vermiyor açıkçası. Bence bu sefer batış. Çünkü çok kötü geldi. Ne lan? 47, nasıl 47 dolar amına? Şöyle hızlı açalım. Ne oluyor lan? Biz neye bastık? Ne oldu şimdi? Ha, orada bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben şimdi çözdüm siteyi. Dur.
52 dolar mı? Nasıl yani amına? Tamam, bunu sattık galiba, buna basınca şimdi buradan bakiye eksiliyor galiba. Eksilmiyor mu? Bu nasıl açtı o zaman? Açtık. O ne oluyor lan? Allah Allah. Neyse tamam sıkıntı yok, boş ver. Şimdi güzel itemler almamız gerekiyor ki yükselticiye girelim. Yani şuradan cover kasasından beşli açacağım arkadaşlar. 31 dolar verdim. Yani 20-30 dolarlık itemleri direkt o Gungnir mı? O siktir, bu var ya çok pahalı. Ama vermedi. Tam 20 dolar verdi. Bunu geç. Böyle 20-30 dolarlık bir şeyler çıkarsa yükselticiye gireceğiz de vermiyor ki. 27 dolar. Ya ben böyle istemiyorum ki ama. Hadi oğlum. Buradan AWP Neon Air falan bir şey çıksın. M4 geldi. O da düşük ama. Lan niye vermiyorsun ya? Ver şunu ya. Tavuk kasasından zaten 600 dolarlık item çıkardık da. Şu M4'ü verirse var ya, vermedi. Aa, 3 tane M4 geldi, 47 dolar. Şunu yükseltiriz. Şu ajanı 22 dolarmış. Devam edelim. Bakalım ne verecek bize. Yine düşük galiba yoksa 18 dolar. Neyse, bu kasaya devam etmeyelim. Geldik. Hangi kasaya gelelim ya? Hyper mı? Şu mu? Ha, şu kasa 22 dolarlık kasa. Ama bakalım ya, belki bir şey çıkar. Beşli açtım, 100 dolar verdim. Hadi bakalım. Belki bir bıçak alırız. Belki şansı daha yüksektir derken alamadık. Ama şu ikisi güzel olabilir. 300 mü? Factory New'e çıkmış lan. Adamsın lan sen. İşte bu. Şunları, bunları yükseltebilirdik ya. Neyse sıkıntı yok. Bunlar kalsın. Geldik. Şuraya geldik yükseltmeye. Tamam mı? Şu ajanı bir de neydi? Şunu da yükselticiye geldik. Şöyle bir eldiven yapalım. %59'da bakalım verecek mi? Hadi oğlum. Bu şekilde yükseltme yapabilirsiniz. Ah be, ucundan gitti lan. Bu arada kaybettiğiniz zaman bile cashback veriyor. Yani bedavadan size yine kaybetseniz dahi veriyor. Şu 15 doları yükselticiyi 10x yapacağım. Hadi bakalım. Belki %9 şansla verir. Tabii çok zor da. Ne? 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 Ulan yine şansa gitti ya. Ucundan gitti ha. Neyse. Tam güzeldi ama. Güzel yaptık. Devam edeceğiz. Bu video biraz Biraz uzun olacak. 27 dolar diyor. Açtık. Uzun olacak çünkü ilk defa buradan bir kasa açımı yapıyoruz. Ah be. 9 dolar verdi. Biz 27 dolar aldık. Zarardayız. 19 dolar zarardayız. Yine çöp geldi ya. 29 mu? İyi verdi ha. Tamam, şunları sat abi. Şu 13 dolarlık kalsın. Onu devam ederiz. Yükseltmeye gireriz. Yükseltmeden bir şeyler almamız gerekiyor. Huntsman kasası. Oo, şundan bir beşli yapıştıralım abi. 20 dolar verdik. Buradan bir bıçak alırsak çok güzel olur. Kesin şurası gelecek. Evet. Aynen. 26 dolar mı? Biz kaç verdik? 20. Güzel, devam. Ulan be, şurası geldi. Şurada kal. Vulkan var ya, çok pahalı ya. 500 doları var da. Yine zarar yok. Devam ediyoruz o yüzden. Ulan yine şurası geldi bak anasını var ya. Bu sefer batış galiba. 17 dolar. Yine zarar yok lan, 2 dolar. Zarara uğratmıyor bu kasa. Güzel kasaya benziyor. Ama burası geldi. 19 dolar. Onun bu hiç zarara uğratmıyor ki anasını. Devam ediyoruz. Devam devam devam. Buradan bir bıçak alana kadar. Ama bu sefer çöp ya. Allah Allah. Oğlum yine parasını veriyor kasanın ha. O siktir lan. Yani bunu vermesi çok şans ister de. Ama bu kasa zarar ettirmiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Sürekli aynı parayı veriyor. O yüzden ben de devam ettiriyorum. Derken bakalım. 19 dolar yine sıkıntı yok. Devam ediyorum o yüzden. Buradan güzel bir şey alana kadar. Şurada dur lan. Lan dur şurada. Neyse M4 aldı. M4 kaç para? 65 dolar mı? M4 52 dolar. Çok güzel. Bakın. Hiç zarara uğramadan güzel bir item aldık. Şuradan geldim. Şu kasayı açayım mı ya? Gözüme çarpmıştı. 40 dolar verdik. 42 dolar. Bakalım buradan güzel bir şey alabilecek miyiz derken bıçak mı? Bıçak geldi. Bıçak geldi. God Knife Autotronic. 354 dolar. Çok güzel. Şunları sat abi. Çok güzel oldu bu. Beğendim. Şimdi geldik.
777.
Efendim?
777 kasası var ya.
Şu mu? Bu 777 değil. Yani ismi öyle de. Bu normal şey oynayanlar bilir. 100 dolar. 100 dolar veriyorum, hadi bakalım. Bakalım buradan da bıçak alırsak var ya. Yok bu sefer ama P90 Asiimov pahalı mı? Aa, onu da vermedi lan. 74 dolar. Ya zarar 20 dolar aslında. Dur bir tane daha açalım ya. Şans verelim bu kasaya.
Ne şansı amına koyayım. Çok batırdı baba. Ya bir tane daha hadi lan. <laughs> Böyle giderse galiba batacağız. Oğlum şurada dur lan. Lan dur lan. Durmaz ki amına.
Bok ver.
Oğlum yine batış lan. 77 yok ay, bu kasadan çıkaramayız. Güzel bir kasa daha var mı? <clears throat> Şu 3 dolarlık biraz düşük kasalardan açalım. Ona 17 dolar verdik. Bakalım bize ne verecek? Burada galiba bıçak falan yok. 10 dolar verdi. Ya bıçak olmadığı için girmiyorum bu kasaya. Şöyle bu neymiş ya? Ya buradan vermez ya. Ama yine açalım 12 dolar. Bıçağı zor ver yani. Bayonet baksana abi. Lan yok yok. Bir de Medusa koymuşlar. Hayatta abi, hayatta bunlar vermez. Çok zor. Ay bize böyle doğru düzgün bir kasa, Asiimov kasası var. Açalım 10'lu şey 5'li. 5'li açtık. 60 dolar verdik. Şurası geldi. Şunlar pahalı mı? Şu belki pahalıdır. 38 dolar. Şunları sattık. Bir 65 dolar daha verelim. Şans verelim bu kasaya. Belki bir AWP falan atar. Lan bu ne anasını ya. Bunlar belki pahalıdır. Yok, çok kötü. Bir beşli daha. Son. Yok. Vermiyor arkadaş. 34 dolar. Neyse. Şimdi geldik. AWP kasaları varmış. Şundan beşli açtım. 20 dolar verdik. 20 dolar verdik. Verdik. Ne? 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 Geç bana. O siktir ya. Neyse 22 dolar aldık. Güzel. O neymiş ya? Bu ne? Zaten Dragonları vermez ki anasını. 20 dolar zararı yok. Zarar yok. Devam ediyoruz. Belki buradan bir Dragonları falan üf, 5-6 bin dolarlık. Ne? O siktir yine gitti lan. Şu ikisi gelse zaten neyse biraz zarar ettik ama devam ediyoruz. Buradan güzel bir şey almamız lazım. Evet, çok kötü verdi bu sefer ya.
Olmaz.
38 mi? Onu satayım, bu nasıl 30 dolar lan? Neyse bunu yükseltiriz baba. Şans verelim ya, bu kasa güzel. Bu sefer bir şeyler geldi mi? Yok. Abi Onitaji de iyi. 250 dolar falan ama 11 dolar verdi. Bu sefer batırdı.
Nasıl olmaz?
Son son tamam son. Bunu da açalım belki şunu a a a.
Olmadı. 14. Tamam geçtik. Hangi kasayı açayım?
Bakayım. Şu Fate kasasını aç.
Fate mi?
Bakayım ona.
Bıçak var mı? Fate kasaları.
Tam güzel 15 lira.
50. Tamam hadi bakalım. 50 verdik. Bakalım bıçak alabilecek miyiz? Şurası gelecek bak, iyi izle. Aa, ama bu da düşüktür yani. 34 dolar. Şu, oğlum bu nasıl 16 dolar?
Yani
Beşli daha. Ay son. 6000 doları düşük ama bizim bıçağımız falan var. Bakalım. Abi yok. Hangisini açayım?
aç bakayım kasayı çıkar.
Hangisini açayım?
Fate.
Superman. Yok be. Beğenmedim.
O Hyper güzel değil mi?
Hyper mı?
Ha.
Şu mu? Açalım. Beşli, beşli daha yapıştıralım. 100 dolar verdik. Galiba batacağız ama. Bak bu Factory neyse 200 dolar.
AWP verdi.
AWP bilmiyorum. 100 dolar. Aynı parayı aldık. Ama bunları yükseltmeye gireriz. Bir beşli daha yapıştıralım. Aynı parayı verdik zaten. Sıkıntı yok. Belki bir Bayonet lore falan atar. M9 bayonet ama of inşallah Factory New'i gelir lan. 114 dolar. Ya kötü değil.
Parasını veriyor.
Aynen parasını bir yapıştır lan. 5 daha. As geçti. Bu sefer leş.
Evet.
120 mi? Hepsini 20. Oğlum bunlar nasıl 20 dolar lan? Tamam tamam. Bunları şimdi yükseltmeye geliyorum ve videoyu sonlandırıyorum. Şimdi geldik şu çöpleri alalım arkadaşlar. Aldık. Şunu bir eldivene falan çeviremiyor muyuz?
Bıçak.
Düşük eldiven var. %55 hangi taraf? Sağ sol.
Sağ.
Sağ mı olsun?
Ha.
Tamam. Hadi yapıştırdık. Bakalım bunu %55 ile geçirebilecek miyiz? Ki geldi. Çok güzel. Bir eldiven aldık. Tamam çok güzel. Şimdi şunları alalım abi.
Eldiven koymuş.
Eldiveni de mi koydum?
En alt.
Aa, pardon pardon. Tamam. Bunu neye basalım? 40 dolar.
AWP Dragon'a bas.
Oha oğlum. 10x desem bile yetmiyoruz. Bak dur dur tamam bir dakika. Şöyle 2 çarpı 2. Şu AK'yi alalım ya. %45. Sağ sol.
Sol. Yani.
Sol mu diyorsun? Tamam hadi bakalım. Aa, geldi lan geldi güzel. Evet kardeşim 2'de 2 gidiyor. Bakalım devam edecek mi? Şu Nova'ları alalım baba. Bunu da bir bıçağa hangisini seçeyim?
Şu eldiveni seç.
Şunu mu?
Ha.
Oğlum bıçak seçelim lan. Tam %45. Hangisi sağ sol?
Sağ.
Sağ. Hadi bakalım. Bu sefer de gelirse var ya. Bu sefer gelmez ha. Ucunda durur. Tamam. Şimdi devam ediyoruz. Şu Hyper Beast'leri 15 dolarlıkları alalım. Bir de şunu da katalım üstüne. 54 dolar oldu. Bir buçuk katı var mı? Ya da şöyle yapalım.
Şu AWP mi?
Hangisi?
Red line. Sağ, sağ tarafta. Bir tane daha git. Bir sayfa daha çevir.
Bir sayfada.
Bak şu red line solda %50.
Şu mu? Redline AWP. Alalım onu. Oğlum bu nasıl 106 dolar karaktere bak lan, 106 dolar.
Yeni o karakter var lan.
45. Hangisi? Sağ sol?
Sağ.
Sağ. Devam. Bence sol gelecek ama. Aa, sağ geldi geldi.
Sen ne anlarsın ya?
Ben anlamıyorum aynen. Tamam. Güzel oldu bu. Şimdi şu P90'ı alalım.
Karakteri çıkar.
AWP. Ha, karakteri çıkaralım. Unutuyorum ben. 70 dolar. Tamam mı? Şimdi biz bunu neye çevireceğiz? Bir bıçak alalım ya. Bıçak. Bıçağımız var ama bir bıçak daha alalım yani. Şimdi buradan. Lan bıçaklar da kötüymüş lan. Hangi bıçağı alalım?
Güzellik.
Hiçbiri güzel değil evet. %47. Ne diyorsun?
Sağ gelir.
Sağ mı gelir yine?
Ne?
Bak burada biraz daha şansı yükseltebilirim bu şekilde ya. Ya da şunu %50 yapayım. Ha?
Yok ya.
Ya yaptım, 5 dolar daha fazla verdik oğlum, ne fark edecek? Hadi yapıştırdık lan, hadi oğlum. Bu sefer sol mu? Ananı satayım lan, ucunda gitti lan. Oğlum nasıl gitti o ya? Neyse tamam devam. Bu sefer oğlum alacağım lan, al. Sağ sol.
Sağ. Yani %60 güzel.
%60 lan. Verdi, tamam güzel. Şimdi şunu bir daha yükselteceğim lan. Hadi bakalım. Şunu alalım lan. %59. Sağ sol.
Sağ.
Böyle.
Ha.
Yoksa bu şekil.
Sağ.
Sağ diyorsun. Hadi bakalım. Oğlum var ya, hadi gel lan. Çok gitti oğlum ya. Oğlum yine ucundan gitti lan amına koyayım. Ay senin ben şansın oğlum ya. %60'la bile getiremiyoruz amına. Ulan şunu da koydum hadi lan. 500'lük bir şey almamız lazım. Yoksa çok battık. Nasıl, ne alalım? Ya şunu 2x yapalım. 2x'te neler varmış? Tamam bıçak var. Kukri var. %45. Şunu biraz da yükseltelim şöyle. 60 dolar 50 dolar. Sağ sol lan. Sağ amına koyayım hadi. Yine sağdan yine batacağız.
Ben bu sefer de sen.
Aa, geldi geldi, tamam güzel güzel. %45 de %45 aldık. Tamam. Şimdi bu eldiveni de yükseltelim.
Bıçağı çıkar çıkar.
Bıçağı mı çevir? Oğlum bu ne lan? Ha pardon, ben de diyorum niye burası gözüküyor bak tamam. Neye çevireceğiz?
Şu AWP şey AK.
Şuna çevirelim, bu güzel gözüküyor.
Sol.
Sol mu? Yapıştır lan. Hadi oğlum. Geldi mi lan? Aa, geldi geldi, çok güzel. Tamam, sıkıntı yok. Evet, şimdi kaç paramız oldu? Şuraya geldik. Buradan o 2700, yok pardon. Aynen 2700.
5000.
Kaç para oldu? 7700, 8400. Güzel lan. İyi katlamışız ha. 1000 dolara yakın katlamışız. Arkadaşlar video bu kadardı. Biraz uzun oldu. Kusura bakmayın. Siz de kasa açmak isterseniz şurada benim promo kodumu yazabilirsiniz. Sirius1 diye. Zaten açıklama kısmında link bırakacağım. Oraya tıkladığınız gibi direkt siteye atacaktır. Bedava 0.77 centte gelip burada kasa açabilirsiniz. Bedava veriyor arkadaşlar. Mesela geldin şuradan şunu açtın. Açtın değil mi? Şimdi gelen itemi direkt kendi Steam hesabına çekebiliyorsun. Fark etmez yani. 0.38 geldi. Yani bu bedava zaten. Ya da para yükleyecekseniz %10 benim kodumla %10 daha fazla bakiye alabilirsiniz. 100 dolar yatırırsanız 110 dolar olarak hesabınıza geçmiş olur. Video bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.